Bazı günler hiç video hastalığım geçti. Siz yokken bazı oyunlar indirdim. Tabletime bir şeyler yaptım. Mesela on dört Island indirdim. Orada bir tane video kanalı var, Bora Çolak diye. O da benim abimin kanalı. Oraya da video yükleyeceğiz. Ben şimdi otele giriyorum. Otele kadar yaptım. Sizin için video çekeceğim şimdilik. Başka bir şey demiyorum. İlk önce şuraya falan e, otuz beş seviyede birisi orman gideceğiz falan. Her şeyi yapacağız. İlk önce bir otele gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, lütfen videomu beğenin ve abone olun lütfen. Hadi bakalım başlayalım. Evet, buradan gidelim. Biraz korkuyorum. Hoppa, şunları öldürdük. Bu arada Bora Çolak, yani abimin kanalı da böyle bir şeyler yapıyor. Yani böyle bir şeyler, videolar çekiyor. Şöyle yapalım. Evet, şöyle sargı bezlerini falan da alalım. Şunları da alalım. Biraz yemek yiyelim. Oh. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok korkuyorum. Şuraya getirelim abimizi. Evet, burası ayıp oldu biraz. Şimdi bir tane daha zulları inceleyeceğiz. Abo, biz şimdi de başka birisini öldüreceğiz. Şişkin pişkin ve, ve çok korkutucu biri. Öldüreceğim bunu. Evet arkadaşlar. Tamam, bir tane şey yaptık. Şuradan zoom'ları inceleyelim. O sopa da işimize yarayabilir. Hem şu taşı alıp Evet arkadaşlar. Evet. Artık gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Buraya nereye geldik ya? Şuradan da videolarımı şuradan alalım. Hop. Evet. Acaba benzin istasyonuna da mı gidelim bazı günler? Bazı günler arkadaşlar başka bir yerlere gideceğiz. Şimdilik sadece buraya gidiyorum. Videom artık burada bitiyor. Herkese öpüyorum. Görüşürüz. Video ve like atmayı unutmayın. Bay bay.